Kanalıma hoş geldiniz. Yaşamın 3 boyutlu şifresi IQ, EQ, SQ. Bugün size bu formülden bahsedeceğim. Bu konuyu daha önceki videomda da paylaşmıştım ve bu seriyi devam ederek daha net, açık konuyla ilgili bilgi aktarmak istiyorum. Önce bir soruyla başlayayım. Hayatında neden hep aynı engellere takılıyorsun? Neden bazen paran, bazen sağlığın, bazen de huzurun kaçıyor? Çünkü yaşam denilen bu üç boyutlu rüyanın üç anahtarı var. IQ, EQ, SQ. Yani zihinsel zeka, duygusal zeka ve ruhsal zeka. Eğer bu üçü birleşmezse karmaşık, tabulu, yargı dolu, kayıtlı zihin seni kurtarmaz. Aksine içinde kaybolduğun bir hapishaneye dönüşür. Şimdi zihinsel zekaya gelecek olursak, IQ bizim illüzyonda mantık çerçevemizdir aslında. Yani zihinsel zekamız bizim illüzyonda mantık çerçevemizdir. Nasıl sorusuna cevap verir. Örnek verecek olursak düşünün ki bir yatırım yapacaksınız. IQ burada devreye girer. Piyasayı analiz eder, riskleri hesaplar. IQ'su düşük olan biri parayı sadece duygusal çalkantıda, yani yüksek duygularla, heyecan veya da korkuyla, acele veya da endişeyle yönettiği için rüyada sürekli kaybetmeye mahkumdur. Para kazanmak için zihnin disipline ihtiyacı var. Ve yüksek iradenin disiplini IQ'de saklıdır. Yani yüksek bilince geçişte. IQ beynin prefrontal korteksidir. Ve bir sorunla karşılaştığımızda duygum ne derse desin mantıklı olan adım nedir? Bunu iş yaşantımızda, kariyerimizde ve parasal hesaplamalarda, stratejik planlamalarda devreye sokuyoruz. Ve dolayısıyla mantıklı olan adım nedir diye bilme yetisidir aslında. IQ bizi hayata başlatır ve sistemin içinde bir yer edinmemizi sağlar. Bunun için güçlü, kitlelerin kullanmadığı ustalık metotlarını kullanıyoruz. Zihinsel dengelenme ve netlik, yani IQ, yani alt bilinçten çıkıp üst bilince yol alıyorsunuz. Biraz daha derine inersek, beynin ilkel bölgesinden özgürleşerek prefrontal korteksi aktive ederek, yani yaradan bilinci zekası ile temasa geçmiş oluyorsun. Duygusal zeka yaşamımızda ve ilişkilerimizde bizi terfi ettirendir. Peki sadece zeka yeter mi? IQ yeter mi? Tabii ki hayır. EQ o zekanın içini dolduran insanlıktır aslında. İnsani duyguları yönetebilme becerisidir ve insani değerleri kullanabilme yeteneğidir. Tarihteki büyük liderleri düşünün. Sadece strateji yani IQ ile değil, kitlelerin kalbine dokunarak yani EQ ile duygusal derinlikle dokunarak değişim yaratmışlardır. Örnek verecek olursak bir iş yerinde en zeki insan yani IQ'su yüksek kişi her zaman müdür olamıyor. Ekibini anlayan, krizde sakin kalan ve empati kuran kişi kendi alanında liderliğe terfi eder. Tıpta biliyoruz ki duygularını bastıran yani EQ'su düşük insanların bağışıklık sistemi daha da zayıftır. Sınırlarını çizmemiş, öfkesini yönetemeyen bir beden o stresi hastalık olarak dışarı vurur. Duygusunu yöneten kişilerle duygusunu yönetemeyen kişiler arasındaki fark şudur. Duygusunu yönetebilen kişi yani IQ'su yüksek ise duygularını ifade edebilen ve evrende görünür hale gelmişlerdir. Çünkü kendisine kendisi olmaya izin vermiştir. Buna altın kural olarak kendine kendin olmaya izin vermek devreye giriyor. Zihinsel netlik metotları ve doğal nefes seansları daha önce de YouTube kanalımda da ve podcastlerimde de anlattığım gibi sizi duygu çatışmalarından çıkarıp uzun vadeli, dengeli duygu geçişlerini kolaylaştıran ve duygularda kaybolmadan mental ve ruhsal halinizi, fiziksel sağlığınızı desteklemektedir. Bu çalışmaların sonucunda diğer yaşam alanlarınızı kolayca yönetebilmek için size muazzam bir çağrıdır. Bunun için daha önce de vurguladığımız gibi duygularını yöneten sağlığını ve parasını yönetebiliyor. Ve en üstün katman ruhsal derinliktir, ruhsal zekadır. Yani olayların rüya olduğunu bilip, bir illüzyon olduğunu bilip gözlemci koltuğunda oturma halidir. Bu umursamamak veya da duyarsızlıkla ilgili değil canlar, yanlış anlaşılıyor. Gözlemci dediğimiz tabir aslında biraz sonra anlatacağım. 5 algı ve beden algısı dışında yüksek frekansta, yüksek bilinçten, objektif ve evrenin derin hikmetinin farkında olan, dünya sisteminin nasıl çalıştığını anlayan bir bilinç halidir. Nazi toplama kamplarında sağ kurtulan psikiyatrist Viktor Frankl. Düşünün. IQ'su ve EQ'sunun bittiği o korkunç yerde onu hayatta tutan şey Ruhsal derinliğiydi, yani ruhsal zekasıydı. Başına gelen acıya bir anlam yükledi. Bu acı bana ne öğretiyor diye sormuştur kendisine. Bu rüyayı yargılamayı bırakıp tabir etme sanatıdır ruhsal derinlik. Rüyayı yargılamayı bırakıp illüzyonda gördüğünüz, kendi yarattığınız illüzyonda gördüğünüz şeyleri yargılamayı bırakıp onu tabir etme sanatıdır. Bilimsel bakış açısından baktığımız zaman kuantum fiziğindeki gözlemci etkisi gibi bakacağız buna. Rüyaya, hayata yargılayan bir oyuncu olarak değil, hikmeti gören bir gözlemci olarak baktığınızda o olay sizin üzerinizdeki yıkıcı gücünü kaybeder. Ruhsal zeka, yaşamdaki dönüm noktalarını bir son değil, rüyanın sahne değişimi olarak görebilecek o derin uyanıştır. Tam olarak bu üçlüyü birleştirmektedir. Zihninizdeki bu kötü, bu haksızlık gibi katı yargıları bırakmanız gerektiğini bilmeniz gerekir. Ve yargıları bırakabildiğiniz oranda evrenin gözünde varlığınıza saygınlık ve değer zenginliğiyle görünüyor olmanıza sebep olur. Ve yaşamınızda saygınlığı ve değerli olma halini yaşarsınız. Metotlarımızı uygulamaya başlayarak kendi illüzyonumuza uyanıp artık olayları bir rüya tabiri olarak okuyabilirsiniz. Çünkü yaşam ve dünya sizin yansımanızdır. Eğitimlerden sonra gördüğüm insanların yüzündeki o aydınlanma ifadesi artık rüyanın onları yönetmediğini, kendilerinin rüyayı yönettiğini anladıkları o an ortaya çıkar. Mevlana'nın meşhur misafirhane şiirini hatırlayın. Mevlana der ki her gün yeni bir konuk gelir, misafir gelir. Bu bir sevinç, bir duygu, bir düşünce, bir depresyon, bir anlık farkındalık olabilir. Hepsine buyur et ve ağırla diyor. Çünkü her biri öte taraftan bir rehber olarak gönderilmiştir der. İşte bu safi, yani saf olan ruh ile insan ruhunda derinleştikçe, ruhsal zekası geliştikçe işte bu saf bir ruhsal bilinç seviyesidir. Başına gelen ne olursa olsun her bir olay, duygu, düşünce sen değilsin. O sadece senin içinden geçen bir misafirdir. Sen o misafirhanenin sahibi olan gözlemcisin. Eğer misafiri, duygu ve düşünceleri kendin sanırsan bu olursun. Ama onun bir tabir için geldiğini bilirsen uyanırsın. Buna bilimsel bir bakış açısıyla bakacak olursak modern bilim buna metabiliş, düşünce üzerine düşünme ve kuantumdaki gözlemci etkisi der.
Deneyler gösteriyor ki bir atom altı parçacık gözlemlediği anda davranış değiştirir. Siz de hayatınızdaki bir acıyı, duyguyu, düşünceyi, krize sadece kurban olarak baktığınızda o kriz büyür. O duygu büyür, o düşünce ağ bağlamaya başlar ve duygular duygu çalkantısına giriş yapılır. Siz de hayatınızdaki bir acıyı, duyguyu, düşünceyi veya bir krize sadece kurban olarak baktığınızda o kriz büyür, o duygu büyür, o düşünce ağı çoğalır ve acı duygular içerisinde çalkantılar başlar. Ama ruhumuzda derinleştiğimizde, yani ruhsal zekamız, SQ'nüzü devreye alıp ona bir gözlemci, şahit olarak, yani bu olay bana ne anlatıyor diyerek baktığınızda olayın frekansını değiştirirsiniz. Yani anlamı, yargıları nötrlediğinizde beyninizdeki sinirsel ağlar bile yeniden yapılanıyor. Gözlemci konumuna geçersiniz. Bu ruhsal derinleşme, SQ zekası, yani ruhsal zeka, her gün düzenli olarak meditasyon yaptıkça gelişen ve derinleşen bir yoldur. Yıllardır uyguladığım meditasyon ve öğrencilerime de öğrettiğim bu metot, ruhumuzda derinleşerek kendi öz varlığımızın ışığında dünyanın karanlığını anlamaya ışık tutuyor. Kadınların kendilerinde bu konuda derinleşmeleri dünya karanlığında kaybolmalarını önlemektedir. Unutmayın, uyanmak bir tercihtir. Bir sonraki videoda düşünce kader mi ve mükemmel ilişkiler konusuna geçiş yapacağız. O zamana kadar bilgeinsanokulu@gmail.com'a yazarak bilgi alın. Mart ayında olacak 5 günlük zihin ve nefes online eğitimler için yerinizi ayırtın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.